Herkese iyi akşamlar. Şimdi en çok sorduğunuz soruyu anlatacağım kısaca. Zincirler bunlar. Döşeğin altına parçayı hareket edebilecek şekilde monte ettik. Evet, bu şekilde görüyorsunuz. Bu iki pimi alıyoruz. Ben şu orijinal delikleri kullandım. Oradan daha sağlam oldu. Zincirleri de Amerikan zinciri kullandım. Bu şekilde bakın. Bir de mesela zincirin şöyle bir faydası var. Mesela pulluk taktık. Yarın pulluk lazım. Pulluğu taktık. Bu kilitleri tekrar yerine takıyoruz. Mesela arkada başka bir ekipman var. Aşağı indirmek istedi. Bakın. Kanca aşağı inmeden rahatlıkla kolları indirip kaldırabiliyorum. Zinciri normal zincir kullanmayın. Amerikan zinciri ya da Çin Amerikan zinciri olabilir. Bu şekilde gayet de güzel ve başarılı. Tavsiye ederim.